Arkadaşlar ben ProTürkGamer bugün sizlerle Gürblog'la Survival Games oynayacağız. Gürblog kanalında harika videolar var. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Kanalın altında linkini
Yanındayım Hasan Mert, Hasan Mert. Bak yanındayım. Şimdi ben burası Zone 85, ben burayı biliyorum.
Aa, aynen.
Beni takip edebilirsin.
Ben de biliyorum burayı. Ortadan direkt koşalım mı?
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz videoya bu arada.
Aynen.
Evet, biraz sonra başlayacak. Şimdi direkt ortaya yardır.
İnşallah sesim şu an...
Direkt ortaya yardır.
Tamam. İnşallah sesim şu anda iyi geliyordur yani. Aa, taş kılıç aldım. Taş kılıç aldım. Taş kılıç aldım. Neredesin?
Ben de zırh aldım.
Adam kestim.
Gel şimdi ne yapalım?
Gördüm gördüm, koş koş. Şu zırhlı adamları. Oo abi kaç. Taş kılıç zincir. Neredeyse demişse zincir set. Güran sen beni çok geçtin bir bildiğin. Al tahta kılıç. Al tahta kılıç, arkandayım.
Neredesin? At, arkandan adam geliyor.
Fark et.
Başka yere gidelim.
Sen önden şu anda arabaya doğru kaçmıyor mu? Aa, taş kılıçlı adam.
Evet, arabaya doğru gidiyor.
Güran bu adam beni kesiyor Güran. Güran bu adam beni kesiyor Güran. Güran arkanda adam var Güran. Al şu al, arkana tahta kılıç attım.
At taş.
Abi adam beni kesiyordu ya.
Tamam.
Zırh var mı zırh?
Zırh yok. Kendime giydim.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Güran sen ona dalsana, ben arkadan sana destek veririm. Çünkü canım çok az canım var Güran.
Nerede? Ben
5 kalbim var. Dal.
öleceğim, öleceğim. Apple, Apple. Yarım kalp.
Oha. Öldürdüm. Al taş kılıç, al taş kılıç.
Helal.
Şimdi o ilk yemek, adamdan yemek de çıktı.
Hani nerede ha? Geldi.
Ama fazla yok. Kaç, adam geliyor, kaç.
Bana yemek ver. Benim hiç yemeğim yok.
Al.
Lan.
Ya benim de hiç yok arkana.
Çok stresim şu an. Ben hayatta Minecraft Survival Games videosu çekemem.
Abi niye?
Yemek ver, yemek.
Al, aç mısın? Al. Al arkanda.
Hani adam.
Nerede?
Ha, adam yok, tamam, sıkıntı yok. Şimdi senin setin hiç yok. Hadi bir yerlere chest yapalım.
Arkada adam var. Kesek mi biz onu? Şurada var bir tane.
Nerede? Keselim hadi gel.
Ha, buldum buldum. Çok güzel zırhlar buldum.
Artan zırhın varsa bana da atsana.
Deri pantolon var.
Tamam bende zırh var. Gerek şey zincirli var. Tamam gerek yok. Hadi gel şu chest'e.
Benim zırhım daha iyi senden sanırım.
Oo çok güzel şeyler buldum. Demir Steam var mı çubuk? Demir kılıç yapabiliyoruz.
Var var. Kim var? Al.
Tamam at bana.
Attım. Geldi mi?
Şu kılıcı şöyle birleştireyim. Beni koru.
Koruyorum koruyorum. Kimse yok ki etraf.
Geldi.
Gel yemek alalım.
Tamam geldi. Şimdi nerede?
Yemek arayalım oğlum.
Tamam crafting kit.
Acıkacağız birazdan.
Bende bir tane var. Çorba buldum, mantar güveç.
Aynen bende de. Birazdan acıkacağız oğlum. Bunlar bize yaramaz. Ay
Adam mı var orada?
Minecraft çok çabuk acıkıyor millet. Gel şu binalara.
Sen neredesin Hasan Mert? Kaybettim seni.
Aa, arkana... Aha buldum chest. Açmışlar ya. Kesin güzel bir şey vardı. Çünkü çok güzel yere saklamışlar sanki. Şurada yok. Gel şuraya gelelim.
Şimdi
Ne?
crafting table olsa demir kılıç yapacağım.
Lan. Oğlum. Sen girme bir arkada düğme var mı? Bir an bas ben giriyorum. Ha. Varmış. Gir. Evet.
Crafting table var mı burada?
Vardır ya. Adam var yalnız dışarıda. Şuradan yukarı çıktım.
Oyun bende çok kasıyor ya.
Ben de hiç kaçmıyorum. Yukarı çıktım. Adam var sanki.
Ben de yukarıdayım da sen neredesin?
Ya binanın içinde.
Ben şuradasın.
Yok mu oğlum hiç chestmez?
Yok.
Vardır ya bence burada. Gel şöyle gidelim o zaman. Tamam.
Neredesin ha?
Böyle gidelim mi?
Gel. Gel gidek. Atladım hadi. Aa şu gel bir şuraya.
Bence var ya.
Aa adam var gel.
Dal dal dal.
Gel gel yardım et gel.
Tamam dalacağız işte. Abi biz onu keseriz koş. Koş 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 keseriz. Koş. Ben çakmakla yakacağım onu şimdi.
Kovalıyorum.
Ben şuradan chest'i alayım mı? Gürhan demir buldum bir tane.
Oltası var.
Gürhan ben yokum arkanda Gürhan. Ama adam benim geldiğimi gördü kaçıyor şu anda. Gürhan bir tane daha adam var bana dalıyor şu anda. Başka bir adam bana dalıyor şu anda. Lan.
Öldüm ya, öldüm ya.
Abi adamı yaktım adam kaçtı. Abi yok böyle bir şey. Abi videoda görmem lazım. Adamı yaktı. Ama adam nasıl oluyorsa kaçtı. Resmen ateşin içinden yanmadan geçti adam.
Ya oyun bende acayip bir şey oldu. Kastı ya.
Oğlum sen niye beni...
Kastığından dolayı öldüm.
Sen beni bırakıp gitmeyecektin orada biliyor musun?
Öldün mü sen?
Şu anda videoda devam ediyorum.
Neredesin?
Ne bileyim burada uçak var bir tane. Burada adam da var. Sen öldüren adam. Öldüm. Oha tek yedim lan.
Aynen tek yedin.
<laughs> Tek yedim.
Canın ne kadardı?
Abi tek yedim.
Abi
Evet arkadaşlar. Fail'li müthiş bir video.
demir kılıç yapmış adam.
Fail'li müthiş bir videoydu arkadaşlar.
Yani kazanamadık ya.
Kazandığın oyunlara mı atıyorsun sadece?
Yok oğlum, ben öyle şey değilim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar, kazanamadık ama olsun. Yine ilk 8'e 9'a gittik. <laughs> Ne diyeyim artık. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Bir nebze bile beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerlidir. Gürblog kanalının linkini aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Güran çıkmadan önce son bir demek ister misin?
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Güzel bir video oldu. Daha fazla için dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. O zaman diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.
Evet, bu faillikleri sadece bu kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size hepinize iyi oyunlar. Görüşmek üzere.